Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest.
Merhaba, ben Yusuf Ali Kaya, 6A sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Aziz Mahmut Yıldız, 6A sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Tuğra Yüce, 6A sınıf öğrencisiyim.
Sağlıklı musluk projemizi tasarlamamızda pandemi döneminde sık sık duyduğumuz virüslerin ölmesi için el temizliğinde elleri en az 20 saniye sabunla ovulmalı cümlesi etkili oldu.
Günümüzde el temizliği için daha hijyenik olan sensörlü sabunluk ve musluk okul, hastane, AVM gibi mekanlarda genellikle kullanılmaktadır. Ancak el yıkamada 20 saniye sabunla ovulmalı kuralı çoğunluğumuzda ihmal edilmektedir.
Öyle bir musluk tasarlayalım ki en az 20 saniye boyunca sabunla ellerimizi ovalayalım. Hijyenik olsun, el teması olmasın, su israfı olmasın dedik.
Genelde yapılan yanlış ellerimizi direkt sabun sürdükten sonra direkt musluğun altına götürmek. Ama doğru olanı bu değil. Ellerimize sabunu alıp 20 saniye boyunca ovalamaktır. Projemizde bunun gerçekleşmesi için yardım ediyor. Zaman musluk ve sabunlukta zaman ayarlı hareket sensörüyle 20 saniye sonra ovalanıyor ve bu sayede mikroplar öldürülüyor.
Eller 20 saniye sabunla ovulacak, mikroplardan arındırılacak.
Musluk devreye girdiğinde su ile ellerimiz durulanacak. Tam bu şekilde projemiz su israfını önleyecek ve el yıkama tekniği doğru şekilde uygulanacak.
Teknofest'te görüşürüz.